Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle kavram çeşitlerini paylaşacağım. Bunu yaparken tabii ki kavramları önce bir sınıflandıracağız. Ve kavramları kaç kategoriye ayırıyoruz, kaç şekilde sınıflandırabiliyoruz? Bu sorunun yanıtını sizlerle paylaşacağım ve oluşturduğumuz her bir sınıflama sisteminin ve burada yer alan kavramların özelliklerini yine ve örneklerini sizlerle paylaşacağım. Üç farklı şekilde sınıflandırabiliyoruz kavramları. Bunlardan ilki çocukların öğrenmeye başladıkları düzeylere göre bunları sınıflama yapabiliyoruz. Bir yerde bunlar tabii ki kavram çeşitleri olarak da düşünebilirsiniz. Öğrenmeye başladıkları düzeylerine göre sınıflandırdığımızda 3 tane farklı kategori ortaya çıkıyor. Bunlardan birincisi üst düzey kavramlardır. Bir diğeri ise temel düzey kavramlar ve alt düzey kavramlar. Eğer kavramları yapısal özelliklerine göre bir sınıflamayı tercih edersek bu kez de yine 3 tane kategorimiz var. Bunlardan ilki somut gönderimli kavramlardır. Bir diğeri soyut gönderimli kavramlar. Bir diğeri ise ilişkisel kavramlardır. Eğer öğrenildiği dönemi baz alacak olursak, bu şekilde bir sınıflama yaparsak bu kez de naif kavramlar ve sentetik kavramlar olmak üzere iki ayrı kategori ortaya çıkıyor. Biz bu videoda sadece sizlerle çocukların öğrenmeye başladıkları düzeylere göre olan kavramlardan bahsedeceğim. Tabii önce şu soruyu sormak gerekiyor. Çocuklar kavramları hangi düzeyden öğrenmeye başlarlar? Yani çocuklar için en basit olan nedir? Şimdi temel düzeyde ifade ettiğimiz kavramlar örneklerin yalın hali olduğu kavramlardır. Mesela sandalye gibi. Bu yalın bir bilgidir. Yani bunda herhangi bir ek yoktur. Yani öğrencinin doğrudan dokunabildiği bir şeydir bu. Yine aynı şekilde ağaç kavramı da aynı şekildedir. Mesela baktığımızda yine elma kavramı da aynı şekildedir. Bunların tabii ki örneklerini çoğaltabiliriz mesela. Kalem de aynı şekilde değil mi? Bunları çoğaltmamız mümkün. Mesela silgi de aynı şekildedir. Ayakkabı da aynı şekildedir. Temel düzeyde bahsettiğimiz herhangi bir isim takmadan, yani özellikleri belirtmeden, doğrudan fonksiyonel özelliğine bakarak bir kavramı örneğine bağlı olarak öğrenme süreci temel düzeye karşılık geliyor. Öyleyse ilk olarak çocuklar kavramları temel düzeyden öğrenmeye başlayacaklar. Peki sonra yavaş yavaş bu Öğrendikleri kavramların, temel düzeyde öğrenmiş olduğu kavramların kullanım alanları ya da bulunduğu yerlere göre sınıflandırmaya başlayacak. İkinci aşamada da alt düzey kavramlar diye adlandırdığımız bölüme geçecek. Mesela sandalyeyi mutfakta kullandığı için mutfak sandalyesi olarak adlandıracak. Dikkat ederseniz hala nedir burada? Somuttur. Yine eliyle dokunabilmektedir. Sonra ağaç için baktığımızda işte ağacı mesela ne yapsın burada? Çam ağacı şeklinde öğrenecek bir süre sonra. Çam ağacının da yine eline hala dokunmaktadır. Mesela elma bir cins olarak düşündüğümüzde mesela ne diyecek çocuk bir süre sonra bunu? Amasya elması diyebilir. Misket elması diyebilir mesela. Yine halen daha ne var? Çocuğun elinde somut bir örnek var. Bu sefer kalemi mesela tahta kalemi şeklinde öğrenebilir. Silgiyi de mesela ne diyelim yine tahta silgisi olarak öğrenebilir. Burada dikkat ederseniz temel düzey kavramlar ile alt düzey kavramlar hala çocuğun elinde somut bir örnek vardır. Mesela sandalye gibi, mutfak sandalyesi gibi bir niteleme yapıyor onu ama burada yine sandalyeye dokunabiliyor halen daha. Ağaç kavramından somut bir örnektir çocuk için. Ağacı dokunabilir. Bir süre sonra onun çam ağacı olduğunu öğreniyor mesela ama halen de ağacı ne yapıyor? Dokunabiliyor. Elma da aynı şekilde bu örnekleri artırmak tabii ki mümkün. Peki gelelim üst düzeyde tanımlamış olduğumuz kavramlar. Üçüncü basamakta soyut becerileri geliştikten sonra öğrenmesi beklenen kavramlardır bunlar. Mesela sandalye, mutfak sandalyesi gibi bu grubu içine alan isim mobilya ismidir. Mobilyayı en son öğrenecektir. Çünkü mobilya tamamıyla soyut içerikli bir kavramdır. Mesela ağaç kavramını içine alan ormanı öğrenecektir mesela. Aynı şekilde elma kavramını içeren meyve kavramını öğrenecektir. Mesela tahta kalemi, kalem bu tür kavramları içine alan kırtasiye kavramını öğrenecektir. Aynı şekilde silgi de bunun içerisine dahil olacaktır. Özetle ifade etmek gerekirse arkadaşlar, demek ki çocuklar gelişim dönemlerinde ilk olarak kavramları temel düzeylerden başlıyor öğrenmeye. Daha sonra tabii ki işlevsel özelliklerine göre baktığımızda alt düzey kavramlar olarak bunları sınıflandırmaya başlıyor. Bu şekilde öğrenmeye başlıyor. Bir üst basamağa geçtiğimizde özellikle soyut becerilerin gelişmesiyle birlikte mobilya, orman gibi üst düzey kavramları öğrenmeye başlıyorlar. Peki bir sonraki videoda sizlerle yapılarına göre kavram çeşitleri nelerdir sorusunun yanıtını paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.